Takımımız.
İyi misiniz? Şöyle geleyim yanınıza, şöyle ben de geleyim. Şöyle.
Voleybol başlatmak istedim. Gönüllü olarak halı sahada Ejder hocamızdan rica ettim. Bana sağladılar. Böyle bir şeye başladık. Daha sonra herkese forma yaptırmak istedim. Tabii durumu olmayan çoğu kızımız var. Yaptıramadılar. Kendime aralarında para toplayıp yaptırdım. Kendime iki top alıp antrenmana geliyorum. Başka hiç malzememiz, bir şeyimiz yok. Her senin uygun olan daha çok biraz uzun süreli olan. Bu sezona yetişirse çok hali çok kötüymüş.
Binanın resmini siz bir görün. Kandere Spor Berbat burası.
Başkanım, her şey sizin sayenizde. Benim kızım da buraya gidiyor kursa.
Geliyor.
Bir sene o kadar yani mutlu olduk ki. Şu an çok duygulandım.
Biz şöyle bir...
Gerçekten çok teşekkür ederim. Kızlar alkışlayın. <laughs> Akşam bunlarla yapıyoruz, tamam mı? Herkes alsın oraya. Fotoğraf çekeceğiz.
Hocam bana verebilir misiniz? Ben arkadaşıma verdim de.
Hocam, hocam burası yapılıncaya kadar o çamaşır ipini çıkartın.
Kızlar video çekin siz onu.
Bu da oranın.
Çok teşekkür ederiz ya. Çok teşekkür ederim başkanım. Çok teşekkürler.
Alkış!
Şimdi hızlı bir şekilde bir tarih verelim. Buraya direkler dikilip gelelim. Zeminde problem yok. Burada oynayabilir çocuklar. Hızlı bir şekilde, tamam mı? Fen İşleri Müdürü gelsin baksın. Hiç ağaç kesmeden yapılabilir.
Başkanım, yerdeki voleybol çizgilerini de
Yapılabilir.
Ege Üniversitesi son sınıf öğrencisiyim. Voleybol antrenörlüğü bölümü. Kendim 15 sene profesyonel voleybol oynadım. 3. Lig ve 2. Lig takımlarında. Kandere'de ilk kez böyle bir voleybol girişiminde bulunuluyor. Daha önce hiç olmamış. Ben de gönüllü olarak özellikle ve de çocuklarımızdan hiçbir ücret talep etmeden 2 aydır burada antrenmanlara başladım. Daha sonra 50-60 kişi sporcu oldu ve talep arttıkça da başkanımızdan, belediyemizden destek istedim. Ve bu desteğimden 2 gün sonra başkanım gelip topları ve bize fileyi hediye edip bize saha imkanı sağladığı için çok teşekkür ediyorum. Her şey çocuklarımız için. Buradan amacımız resmi bir takım çıkarmak.
Nisanur iyi ki getirmiş.
Tamam.
Getirmeseydi belki biz oynayamazdık.
Hı hı.
Bir de biz iple file yapıyorduk.
Evet.
File getirdiği için daha güzel oynayabiliriz yani.
Sen söyle bakalım.
Ben Ecrin. İlk önce başladığımızda daha şuradaki zeminde falan oynuyorduk. Şimdi sahaya bir ip kurduk. Şimdi filemiz var. Bir tane saha alanımız olacak. Bu imkanları verdiği için belediye başkanımıza teşekkür ederim.
Aferin.
Benim adım Ecem Ünver. Ya şimdi başkanımızdan böyle şeyler yaptığı için çok teşekkür ediyoruz ilk önce. Yani imkanlarımız olmayabilir diye daha yetenekli olmayabilirdik ama zaten sağ olsun Damla hocamız da bize yeteri kadar öğretti. Şimdi başkanımızın da yardımıyla daha güzel imkanlarla oynuyoruz.
Çünkü durumu çok iyi değil herkesin.
Boy ortalaması nasıl?
Demiyordum. Muhtar Bey'e daha geçen hafta tanıştım. Ben bir aydır yapıyorum ama gittim bir hafta içinde talepte bulundum. Ve şu an başkanım bir hafta içinde geldiniz ve isteklerimizi yaptınız. Çok teşekkür ederim. Beni onurlandırdınız. İnşallah size çok güzel voleybolcular çıkardığımızda bir resmi maçımıza bekleriz. Neden olmasın, her şey inanarak olur.
İnşallah. İnşallah.
Çok çalışarak olur. Bütün Kandere adına size çok teşekkür ediyorum.
Belki buradan yetişen sporcularla Bornova Belediyespor'un voleybol bölümünde yer alan oyuncular olur.
Ben her seçmelere göndereceğim.
Onlar da bizim için değerli. Bir ara siz de gelin bizim tesisleri bir görün. Sizin de görüşlerinizi alalım. Eksiklerimiz varsa tamamlayalım. Olur mu?
Tamam başkanım.
Tamam.
Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Evet. Teşekkür ederiz.
İnşallah buradan çok başarılı sporcular çıksın.